Vallahi daha sık yapalım bence de.
Aynen. İyi, ben duştayım.
Efendim Öykü.
Ayaz var ya neler oldu anlatsam hayatta inanmazsın.
Ne oldu?
Bir dakika bir dakika. Neyin var senin?
Canım sıkkın da boş ver beni yani. Ne, ne anlatıyordun?
E ya sen böyleyken ben nasıl anlatayım şimdi? Neredesin sen?
Eve gideceğim şimdi.
Tamam ben de geliyorum.
Ya Öykücüm yanlış anlama da gelmesen olur mu? Yani dinlenmek istiyorum da bugün.
Ya bana ne, dün pazardı benimle didişeceğine dinlenseydin. Bugün dinlenmek yok.
Ya Öykü, gerçekten yorgunum ya. Biraz yalnız kalmak istiyorum, anla beni.
Tamam Ayaz. Peki.
Görüşürüz. Ne oluyor ya? Aa. Ne yapıyorsun be deli? Nasıl girdin buraya?
Ya Ayaz Efendi nasıl oluyormuş?
Haklıymışsın, kötü oluyormuş. Gelme demiştim.
Evet demiştin ama geldim.
Peki şimdi gitsen?
Hayır gidemem.
Öykü lütfen.
Hadi bakalım şimdi de ben gitmiyorum.
Burada böyle oturacak mısın?
Hayır gideceğim. Ama yanımda sen de olacaksın. Hadi hazırlan. Bugün programımız çok yoğun.
Tamam bekle geliyorum. Nereye gidiyoruz?
Az laf çok iş. Bugün keyfini yerine getirme sırası bende.
Ya az önce telefonda bir şey diyordun. Ne diyordun?
O zaman sıkı dur.
Durdum.
Yürürken de sıkı durabilirsin. Ya bak mutsuzken bile kötü şakalar yapabiliyorsun.
Dinliyorum seni.
Senin annen var ya.
Hop, yavaş, yavaş.
Yuh Ayaz, yuh.
Ya tamam pardon, devam et hadi.
Annenin.
Ya şöyle başlamasak diyorum cümleye.
Ayaz şimdi delireceğim. Yolun ortasında bağıracağım avazım çıktığı kadar ya. Bence sen kesin böyle çocukken de çok bızmız bir şeydin. Dinleyecek misin beni?
Biraz dinliyorum, hadi söyle.
Önem Hanım'ın yeni asistanı kim bil bakalım.
Olcay.
Olcay zaten şimdiki asistanı. Yenisi diyorum.
Kimmiş yeni asistan?
Tahmin et.
Söylemeyeceğim adını.
Ya söyle.
Öykü mü?
Ta kendisi.
Tebrik ederim. Ya sonuna kadar hak ettin gerçekten. Aslında hiç şaşırmadım.
Yani tabii biraz şaşırsan iyiydi ama neyse.
T- tamam, nereye geldik? Neresi burası?
Başladı yine sorular. Bak bugünün şerefine seni çok özel bir yere getirdim. Gel benimle. İşte burası. Kiraz mevsiminin doğduğu yer. Projeyi hazırlarken buradan ilham aldım. Bu özel gün içinde gelmek istedim. Hem sen de görmüş oldun. Aslında şanslıyız biliyor musun? Normalde bu mevsimde olmazlar.
Şu an yasa dışı bir şey yapıyoruz galiba.
Saçmalama. Hem ne oldu maceracı Ayaz'a?
Hasta oldu o, evde yatıyor, dinleniyor.
Hadi anlat. Sıkıntın neymiş öğrenelim.
Çözülür, boş ver.
Tamam işte, birlikte çözelim.
Ya birlikte olmaz, ben hallederim tek başıma, boş versen.
Gel hadi. Dur. Gözlerini kapat.
Ne?
Kapat hadi.
Ya of, saçmalama.
Ya bir kere de tamam de, ne olacak? Kapat.
Ya bunlar benim taktiğim ya.
Gözlerini kapatıyorsun ve her şey çok güzel olacak diyorsun.
Ya yapsana.
Uf, bu ses. Tamam, tamam.
Her şey çok güzel olacak.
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 Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Ye, iyi gelir.
Bunlar pistir be.
Sensin pis, yiyeceksin.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk, aşk hiç yaşanmamış gibi, gibi. Her gün yepyeni, kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbini kalbinin yanına.
Ne yaşarsam yaşayayım, seni görünce unutuyorum. Nasıl bir büyü yapıyorsun bilmiyorum ama kopuyorum hayattan. Kayboluyorum sende. Beni başka biri yapıyorsun. Daha mutlu biri. İyi ki buradasın. İyi ki buradayım.
Arkadaşlar bugünler içindir. Ne zaman istersen.
Kalkalım mı?
Kalkalım.
Güzel bir gündü. Ee, kafam dağıldı. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Of ya, of.
Ona aşık oldun.
Saçmalama.
Öpüştük diyorsun.
Bağır bağır herkes duysun, internette falan yaz. Kızım arkadaşız diyorum sana ya.
Arkadaşlar rüyalarında arkadaşlarını öptüklerini görmez. Bilinçaltın fışkırıyor kızım. Ayaz diye bağırıyor resmen.
Ayrıca öpüşmedik biz.
Ama neredeyse öpüşüyormuşsunuz.
Neredeyse öpüşüyorduk Burcu. Uyandım bitti gitti. Sadece arkadaşız.
Biz öyle diyenleri çok gördük. Alışırız yani o yalana, merak etme sen.
Hem rüyalar tersine çıkar derler.
Aa bak orası hiç belli olmaz.
Dün gece aramış beni de ben geri dönmedim.
Ha. E madem arkadaşın, niye geri dönmedin o zaman?
Öyleyiz değil mi?
Ay sen de tuhaf bir tip oldun ha. <laughs>
E, ben bir arkadaşımı arayayım o zaman.
E hadi ara bakayım arkadaşını.
Bu sene iki farklı otel daha tasarlayacağız. Hatta birine start verdik bile. E dilerseniz detayları sonra anlatayım. Şimdilik dosyaları inceleyelim. Siz de buyurun. Affedersiniz.
Çalıyor. <laughs> Çalıyor. Çalıyor. E, açmıyor bu.
Evet, e, nerede kalmıştık? Heh, peyzajdan başlayabiliriz.
Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Mesajım sinyal sesinden sonra kaydedilecekmiş.
Mesajın mı var ki senin?
Yok.
Kızım elin ayağın birbirine dolaşıyor resmen. Sen bu çocuğa aşıksın.
Burcu, Ayaz'la ben arkadaşız diyorum. Bunun neyini anlamıyorsun acaba? Ya Ayaz'la ben arkadaştan başka bir şey olamayız. Olsak olsak kanka oluruz. Onun da ötesine geçemeyiz.
Hmm. Kapatsana o zaman telefonu. Şapşal.
Saat kaç?
<laughs> Ay merak etme merak etme geç kalmadın yine. Üf.
Sen nereye bugün? Anlaşıldı nereye gideceğin, tamam.
<laughs> Ya bir şey soracağım ben. Sence Emre nasıl biri?
Çok kötü biri, sakın birlikte olma.
Ya of dalga geçme ya. Gerçekten bak hiç konuşmuyor yani hep ben konuşuyorum.
Vallahi ben buna hiç şaşırmadım Burcu. Muhtemelen çocuğa vakit kalmıyordur.
Ya nere- nereye gidiyorsun ya? Baksana benim daha işim bitmedi.
Dedikoduya devam edersek benim işim bitecek ama. Geç kalıyorum ya. Sen hallet saçını maçını, sonra çıkarsın.
Üf, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Hiçbir şey anlatmıyor diyorum sana çocuk.
Soru sor.
Ya geçiştirirse?
Tekrar sor. Görüşürüz. Ayaz, nasılsın? Ya ben dün gece uyuyakalmışım da o yüzden görmedim aradığını.
Mete'yi arıyorsan yok. Gelmedi bugün.
Hayır, ben seni merak ettim. Yani Mete'yi de merak ettim tabii de siz kavga etmişsiniz.
Öykücüm ben pek konuşmak istemiyorum bu konuyu.
Nasıl yani? Paylaşmayacak mısın benimle?
Ya biraz tartıştık işte. Demek ki her şeyi biliyorsun.
Yo, her şeyi bilmiyorum. Yani Rıza meselesinin konuşulduğunu biliyorum. Mete Şeyma'ya kızmamış. Ama siz tartışmışsınız.
E tamam bu kadar. Başka bir şey olmadı zaten.
Lütfen Ayaz ya. Ben buraya senin keyfini yerine getirmeye geldim. Hem biz arkadaş değil miyiz?
Arkadaş ne kelime. Kankayız biz, değil mi?
Kankayız tabii.
O zaman kankalar gibi takılalım bugün biraz. Ne dersin? E işim de bitti zaten. Sen de tam zamanında geldin kanka. Beraber güzel bir gün geçirelim seninle.
Aslında benim işe gitmem.
Bir şey olmaz, ben konuşurum annemle.
Ee, iyi de nereye gideceğiz?
İki kanka ne yapıyorsa biz de onu yapacağız. Ben bir üstümü değiştiriyorum. Sen bekle burada, geliyorum hemen.
Ya ben hayatta oturamam burada. Yani insan kankasını kahveye mi getirir ya?
Ne yani, maniküre mi gidecektik? Tabii ki buraya geleceğiz. Hem sen ne biçim kankasın ya? Ayıptır vallahi ya.
Tamam. Ben bayılırım zaten kahveye.
E tamam, geçelim o zaman. Ustam bize iki çay. Şş. Atalım mı şunlarla bir eşli pişti?
Atalım tabii ya, ben bayılırım piş diye.
Sekiz atılır mı? Sekiz çıktı mı? Çıkmadı. Niye takip etmiyorsun oyunu kardeşim? Olmaz böyle.
Ama beyefendi ya niye bağırıyorsunuz?
Oyununu oyna, oyununu.
Ya lütfen ama.
Allah'ım ya.
Hoppa pişti.
Ve yuh. Pes. Bu kahve bu tarihinde böyle kötü bir eş görmedim. Bir daha bu kahveye gelen ne olsun? Rezil olduk.
Adamın karısı sana duacı olacak. İnsanları kahveden soğutuyorsun ya. Ne oldu kanki? Çabuk pes ettin.
Yok ya, pes etmek değil de ne bileyim. Biz niye normal insanlar gibi böyle gidip bir yerlere çay kahve falan içmiyoruz? Böyle sakin sakin. Öyle de kanka olabiliriz bence, değil mi?
Olmaz. Sıradaki durağa geçiyoruz. Gel.
Ya nereye gidiyoruz?
İşte bu benim bebeğim.
Vay Ayaz, hoş geldin.
Oo Ali Usta, hoş bulduk. Nasılsın?
Evet.
Bak bu bebek hurdaydı. Ali Usta'yla aldık, yavaş yavaş adam etmeye başladık. Bittiğinde var ya efsane olacak.
Şimdi turlayacağız değil mi? Sözüm var ha.
Tabii abi söz, sözüm sözdür, sen merak etme. Boğaz'da gezdireceğim seni. İstersen seni de gezdiririm kankacığım.
Bakarız canım ya, bakarız.
E hadi giyin.
Giyin derken?
Ustacığım fazladan tulumun vardır senin değil mi?
Var tabii. Getireyim.
Ne tulumu ya?
Ee, o zaman tamire başlamak lazım. Çok yattı burada. Kontrol edelim bakalım. Ne oldu kankacığım, bir sorun mu var?
Ne olacak ya? Sorun falan yok. Bujiler meme yapmış da ben ona baktım. Ee, nerede giyiniyorum?
Aa, vallahi çok yakışmış. Anneme söyle, bu senenin modası kesinlikle bu olmalı.
Tulum zaten bu sene moda canım ya. Bilmiyorsan öğretelim.
Asıl ben sana kaportacılığı öğreteyim. Hadi aç bakalım kaportayı. Korkma yemez seni. Hadi aç.
Ya ya üstüme düşerse?
En fazla elin kırılır.
Ya!
Ya bir şey olmaz, hadi aç. Gel. Aç. Evet, hazır mıyız? Hadi al bakalım.
Oh be! Kurtuldum erkeklikten. Kız olmak ne güzel bir şeymiş ya. Tamam mı kankacığım, yetti mi? Dönebilir miyiz artık?
Son bir şey daha var.
Ne yapacağız? Halı sahaya falan mı gideceğiz?
Güzel fikir ama hayır. Gecelere akacağız.
Akacağız ne ya? Sen gerçekten böyle mi konuşuyorsun kankalarınla?
Hı. Ne oldu? Beğenemedin mi?
Beğendim anam. Merak etme sen.
Anam mı?
Ne oldu? Beğenemedin mi?
Vay, işte bu benim kankam. Çak kanka.
Ay, of Ayaz ya. Acıdı ya. Ya gideceğim ben. Sen tek.
Aa, ne oldu ya? Nereye gidiyorsun şimdi?
Annem merak eder beni.
Ya arayıp haber verirsen merak etmez. Ya da istersen ben arayayım. Bana kızmaz Meral teyzeciğim.
Of Ayaz, of!
Ah. Efendim kızım.
Anneciğim ben bu akşam eve döneyim değil mi?
Neden, ne oldu?
Ya bu Ayaz tutturdu böyle gece dışarı çıkalım falan diye ama ben dedim annem asla izin vermez. Vermezsin değil mi anne? Yani bence izin vermemelisin çünkü biz çok geç döneriz.
Ay çocuğum ben şu an çok müsait değilim. Ama eğer istiyorsan git. Ne olursa olsun telefonun açık olsun, olur mu? Merak etmeyeyim seni.
Ama anne bu benim telefonum şimdi kesin kapanır. Çünkü böyle hep çekmeyen yerlere gideriz biz.
Tamam, görüşürüz kızım. Hadi öpüyorum.
Git dedi ya. Öz annem resmen kovdu beni.
Abartma istersen. E benim ismimi duyunca içine güvende olmuştur. O yüzden git demiştir.
Kesin öyledir Ayaz'cığım ya. Kesin. Hadi yürü. Nereye gidiyorsak gidelim.
Tamam kanka ya, kızma. Allah Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.